Yeni yıl dünyanın birçok ülkesinde farklı etkinliklerle karşılandı. Hollanda'da yaklaşık 10 bin kişi toplu halde soğuk havaya aldırış etmeden Kuzey Denizi'ne girdi. Lahey'deki Scheveningen sahilindeki geleneksel etkinliğe yaşlılar ve çocuklar da katıldı. Hollandalılar 1965 yılından bu yana yeni yılı bu şekilde kutluyor. Portekiz'de de benzer manzaralar vardı. Yeni yılın ilk gününde başkent Lizbon'da Carcavelos sahilinde yüzlerce kişi kendisini soğuk sulara bıraktı. Slovenya'nın Akdeniz sahilinde yazdan kalma manzaralar vardı. Soğuk havada cesur olduğunu ispat etmek isteyen yaklaşık 50 kişi suya daldı. Almanya'da hava sıcaklığı 0 derecenin altına düşünce görüntüler de değişti. Berlin'de bir yüzme kulübü üyeleri Orankese Gölü'ndeki buzları kırarak içine girdi. 1960'lı yıllardan bu yana yapılan etkinliğe katılanlar bu şekilde kendilerini daha sağlıklı hissettiklerini söylüyor.